Efendim merhabalar. Kur'an'ın Dilinden programına hoş geldiniz. Bugün namazı konuşmak istiyoruz. Namazla alakalı Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'inde bizlere buyurduğu bu emirle alakalı, bu kesin emirle alakalı, dinin direği olan ibadetle alakalı ayeti kerimelerde namaz nasıl tanımlanmış, namazın bizler için sonuçları ne, ne şekilde tecelli etmiş, bunlarla alakalı seçtiğimiz ayetleri sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Öncelikle şunu bilelim ki değerli dostlar, namaz imanın dua ile, yakarışla, saygıyla bir bütün hale gelmiş şeklidir namaz. Kulun Allah'a yakınlaşmasını sağlayan, kulun belli bir şekil almış anlamıdır namaz. Namazda tesbih vardır, tekbir vardır, tehlil vardır, kıyam vardır. Velhasıl ibadetin bütün boyutlarını kendisinde meczeden, buluşturan bir ibadettir namaz değerli dostlar. Efendimiz Aleyhisselam namazı bizlere tanımlarken namazın dinin direği olduğunu, müminin miracı, manevi yükselişini sembolize eden bir ibadet olduğunu bize bildirmiş. Kul ile Rabbi arasındaki en önemli bağın bu ibadet olduğunu, namaz olduğunu bize bildirmiştir. Namaz arınmanın, namaz Allah'a dönmenin, Allah'la buluşmanın, Allah'la konuşmanın sembolik bir ifadesidir dostlar. İşte bununla alakalı ayet-i kerimelerde Rabbimiz bizlerden neler istiyor, bu ibadetle alakalı hangi detayları bize bildiriyor? Bunları gelin birlikte ekranda ayet-i kerimelerden hareket ederek işlemeye çalışalım. Fazla ayet-i kerime salate ve atuz zekah. Namazınızı kılınız, zekatınızı veriniz diye otuzdan fazla ayet. üç yüzden fazla ayet-i kerimede Allah'ı zikretmek konusunda yaratıcı bizi uyarmaktadır. Allah'ı zikirden gafil olmamamız konusunda bizi uyarmaktadır. Allah'ı anmanın en büyük bir ibadet olduğu ayetinde namaz geçer. Onun için Allah'ı zikretmek de namazı dolaylı bir şekilde bize emreden bir ibadet olarak dolaylı bir şekilde alınırsa belki beş yüzden fazla ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz kendisine ibadet etmemizi, namazımızı kılmamızı istemiş olmaktadır. Daha ilk Bakara suresinin üçüncü ayet-i kerimesinde muttaki müminler anlatıyor.
Onların namazlarını ikame ettikleri ve yuqîmûnas salate, namazlarını ikame ederler, dosdoğru bir ibadet yaparlar denilerek bu ibadete yönelik muttaki müminlerde olan en temel özelliklerden biri olduğunu bize bildirir. Bu ayette ise bakınız ayetin mealini, ayet yüz ondu Bakara. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, kendiniz için her ne iyilik işlemiş olursanız Allah katında onu bulursunuz. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızı görür diye Rabbimiz bize bu ibadetle alakalı kesin emrini bildirmektedir. Bir başka örneği ekran başında devam edelim. İle alakalı ayet yüz on dört. Ve zülefen minel innel hasenat yuzhibne seyyiat zalike zikra lizzakirin. Bakınız ayetin meali, ey Muhammed, gündüzün iki tarafında ve gecenin gündüze yakın vakitlerinde, yani gündüzün iki tarafı öğle ile ikindi, gecenin gündüze yakın vakitlerinde, akşam, yatsı, sabah namazı kıl. Çünkü kötülükleri giderir. Bu öğüt alanlar için bir demek iyilikler kötülükleri giderir diyor ayet-i kerimede. İnnel hasenat yuzhibne seyyiat. İyilikler, yapılan iyilikler, namaz, zekat, hac, oruç gibi ibadetler bizim günahlarımızı silmeye vesile olan ibadetlerdir. Zaten Efendimiz Aleyhisselam namazı anlatırken dostlar, sizin sizden birinin evinin önünde bir ırmak aksa, orada günde beş defa orada kişi banyo yapsa, gusletse, onda vücudunda kir kalır mı demişler. Sahabeler de hayır kalmaz ya Resulallah deyince, işte beş vakit namaz da böyledir. Beş vakit namaz kılındığı anda kişinin o namazların arasında yaptığı günahların silineceğini müjdelemişlerdir. Bu durumda namaz bir arınma vesilesidir. Kirlerden, günahlardan, işlediğimiz hatalardan arınmaya vesile olan bir ibadettir. Zaten ayet-i kerimede de bunu görmekteyiz. Nitekim sahabeden birisi bir yanlış yapmış. Gelmiş bunu Efendimiz Aleyhisselam'a da bildirmiş. Aleyhisselatü Vesselam da günahını deşifre eden, açıktan söylemesinden dolayı olacak. Ona karşı yani sitemkar bir şekilde kızgınlığını ifade etmiş, yüzünü ekşitmiş. Bunun üzerine bu ayet-i kerimenin indiği söylenir. Yani gündüzün iki tarafında, gecenin gündüze yakın olan kısımlarında namazını kıl. İnnel hasenat yuzhibne seyyiat. İyilikler kötülükleri giderir. Zâlike zikra lizzâkirin. Bu öğüt alanlar için bir öğüttür denilerek bu müjde o sahabe ve benzer insanlar için böylece ayet-i kerimede yerini almıştır. Demek ki ibadetler, demek ki beş vakit namaz bizi günahlardan arınmaya vesile olan bir kulluk vecibesidir. Sadece Allah'ın emrini yerine getirmiyorsunuz. Bu ibadeti yaptığınız zaman sizin beşer olmamız hasebiyle yanlışlar içerisine düşebileceğimiz birçok böyle bizim bilmediğimiz Rabbimize karşı hatalarımız olabilmekte. Bunlar yaptığımız bu ibadetle silinmekte, kefaret olmakta. Ama büyük günahlar için içkidir, faizdir, kumardır, zinadır. Büyük günahlarla alakalı ise özel bir tövbe etmemiz de tabii ki gerekmekte. Bunu da unutmamamız lazım gelir. Bir başka örneğe bakalım. Ayet-i kerimede ne zamana kadar namaz, ne zamana kadar kulluk derseniz bunun cevabıdır. Hicr suresinin doksan dokuzuncu ayeti وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakîn. Kesin gerçek olan ölüm gelinceye kadar Rabbına kulluktan ayrılma. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbına ibadet et. Kime söyleniyor bu dostlar? Peygamberimiz Aleyhisselam'a. Ne zamana kadar kulluk? Ölünceye kadar kulluk. Zaten bize verilen ortalama bir ömür, altmış senelik bir ömür. Çocukluğa gidiyor zaten on beş yılı. Uykusu var bunun. Yani birisi üşenmemiş, hesaplamış. altmış senelik bir ömürde insanın Allah'a kulluk için iki yılı vardır diyor. Demek ki iki yıllık bir zaman, altmış senelik ömürde günde yirmi dört saatlik zamanın belki bir saatini Rabbimize ayırmamız bizim kârımıza, bizim lehimizedir. Çünkü Rabbimiz, biz onu, yani onun kullarıyız. Bizi yaratan o. Aldığımız, teneffüs ettiğimiz havadan, ayakta durmamızdan, vücudumuzun bütün organları her şeyiyle ona ait. O yaratmış bizi. Bize sağlık vermiş, sıhhat vermiş. Dolayısıyla bunun bir şükrünün olması gerekiyor. Bir teşekkür etmemiz gerekiyor. Namaz aslı aynı zamanda Allah'a karşı, bize verdiği nimetlere karşı sana çok teşekkür ediyorum demektir. Güneş emrimizde, ay emrimizde, dünya emrimizde, evreni bizim emrimize musahhar kılmış, amade kılmış. Buna karşılık ona secde etmeyip de kime secde edeceğiz? Ona kulluk etmeyip de kime kulluk edeceğiz dostlar? Vakitte ölüme doğru gitmekte. Onun için ayet-i kerime وَاعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakîn. Kesin gerçek olan ölüm sana gelinceye kadar Rabbına kulluktan ayrılma. Bakıyorsunuz peygambere namaz diye diye gitti biliyor musunuz? Ahir ömründe o ölüm hastalığına tutulduğu günlerde bayılıyordu, kendine geliyordu. Bana abdest aldırın namaz diyordu. Yani peygamber Allah'a iltica edeceği zaman noktasında ölünceye kadar bundan, bu duygudan, bu düşünceden hiç hiç asla ödün vermedi. Sürekli ona karşı yakaran, kulluk içerisinde olan bir kişi oldu. Burada da bu ayet-i kerime Hicr suresinin doksan dokuzuncu ayetinde bunu görüyoruz. Bir şey burada sizlere aktarmak istiyorum. Hazreti Peygamber'e Rabbimiz ölünceye kadar kendisine kulluk etmesini emretti de başka peygamberlere farklı bir şey mi emretti? Yok. Aynı şey. Bakınız Hazreti İsa'yı Rabbimiz konuşturmaktadır bebekken. Hazreti Meryem kucağında o çocukla beraber o halkın içerisine gelince onlar demişlerdi ki Ya uhte Harun, ey Harun'un kız kardeşi, ma kâne ebu kimra'a sev'in. Baban kötü bir adam değildi. Ve ma kânet ummiki bagiyya. Annen de, annen de kötü bir kadın değildi. Bu çocuğu nereden sen peydahladın? Nereden dünyaya getirdin? Evlenmeden, bir erkekle beraber olmadan diyerek kendisine çıkışınca Hazreti Meryem sükût orucuna niyet etmişti. Konuşmadı. Sadece işaretle fe eşaret ileyhi, çocuğu işaret etti. Onlar dediler ki kalu keyfe nukallimu men kâne fil mehdi sabiyya. Beşikteki çocukla biz nasıl konuşuruz? İşte o esnada dostlar Hazreti İsa dile gelip konuşacak. Kâle inni Abdullah. Ben Allah'ın kuluyum. Ataniyel kitap. Bana Rabbim kitap verdi. Ve cealeni nebiyya. Beni peygamber kıldı. Ve cealeni mübareken eynema küntü. Nerede olursam olayım bulunduğum yeri mübarek kıldı. Ve evsani bis salati ve zekat ma dumtu hayya. Hayatta olduğum sürece namazı ve zekatı bana öğütledi Rabbim. Bakınız, hayatta olduğum sürece bana Rabbim namazı ve zekatı öğütledi. Hazreti İsa böyle söylüyor. Peygamberimize Rabbimiz ne buyuruyor? وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana kesin gerçek olan ölüm gelinceye kadar Allah'a kulluktan ayrılma diyor. Ölünceye kadar. Biliyor musunuz dostlar? Müminun suresinin doksan dokuzuncu ayetinde de çok manidar. Hicr doksan dokuza karşılık Müminun doksan dokuzu sizinle paylaşmak isterim. Orada diyor ki onlardan birine ölüm gelip çatınca اِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ رَبِّ ارْجِعُونَ. Ya Rabbi dünyaya beni geri döndürür müsün? Ne olacak? Şey ya Rabbi لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ. Dünyadayken işlemediğim salih amellerimi, namazımı kılmak istiyorum. Bana biraz daha bir fırsat ver. Hayatımı daha güzel dolu dolu bir kulluk yolunda yaşamak istiyorum diyecekmiş insan. Böyle söyleyecekmiş ama Rabbimiz kella, asla diyor. İnneha kelimetun huve kailuha. Kişi bu ana gelince artık onun için dönüş yoktur. Böyle bir talep gerçekleşmesi mümkün olmayan bir taleptir. Onun için sağlığımız yerindeyken, vücudumuz sıhhat içerisindeyken bize verilen bu zamanı Allah'a kulluk yolunda geçirmemiz gerekmektedir dostlar. Bakınız bir başka örneğe bakalım isterseniz. Namazla alakalı konuşuyoruz. Ekranları başında bizi belki yeni açmış olanlar için söylüyorum. Namazla alakalı ayet-i kerimeleri siz seyircilerimizle paylaşıyoruz. Evet, herkes namazı kılmıyor. Namazı zayi edenler var. Vaktini zayi edenler var. Ömrünü zayi edenler var. Bununla alakalı ayet-i kerimede ayet elli dokuz aynı surede Meryem suresinde فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةِ.
Çok manidardır. Allahu Teala Hazreti İsa'yı misal veriyor, İbrahim'i misal veriyor, İsmail'i misal veriyor. Bu sayfada İsmail'den bahseder. وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ. O ailesine namazı, zekatı öğütlerdi diyor Hazreti İsmail. Onları misal verdikten sonra ise arkasından diyor ki işte bu seçkin zevat, o peygamberler nesli bittikten sonra onların arkasından öyle bir nesil geldi ki edâ'us salate, namazlarını zayi ettiler. Ve tebe'uş şehevat, arzularına uydular da işte biz onları fesevfe yelgavne gayya, onları biz onları biz bu tutumlarından ötürü büyük bir azaba çaptıracağız. Azaba çaptırılacaklar diye ayet-i kerime tehditle bitmektedir. Ayet elli dokuz Meryem suresi. Rabbim bizi onlardan eylemesin. Kulluğunu yapanlardan eylesin. Kurtulanlardan eylesin dostlar. Azaba uğramamak için o zaman ne gerekiyor? İbadeti yapmak gerekiyor. Bakınız ayet-i kerime hemen geliverdi. Kad eflahal müminun ellezînehum fî salâtihim khâşiûn. Müminler gerçekten kurtulmuştur. Kurtulacaktır. Onların özelliği nedir Rabbim? Bana bildirir misin ki ben ona göre olayım derseniz madde bir. Onlar namazlarında huşuludurlar. Demek ki namazda huşu, namazda saygı gerekmekte. Lalet tayin bir ibadet yapmamamız gerekiyor. İçten divanda, Rabbin huzurunda, esas duruşta olduğumuzda bu saygımızı göstermemiz gerekiyor. Öyle anlatılır. Efendimiz ilk zamanlar namazda yüzünü semaya kaldırırmış. Bir beklenti içerisinde, vahiy bir beklenti içerisinde semaya kaldırılmış. Sonra bu inen ayetten sonra Efendimiz Aleyhisselam namazda hep hep secde mahalline, gözü hep oraya artık o şekilde çevirerek o şekilde ibadet ettiği söylenir. Kurtulan müminlerin birinci vasfı namazlarında huşulu olmaları. Herkes namazda huşulu değil tabii ki. Münafıklar da namaz kılıyordu bu Kur'an'ın indiği dönemde. Onlarla alakalı ayet-i kerimede yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar kıldıkları namazlarda gafildirler, namazlardan gafildirler. Yani namazın içeriğine dair bir saygı, yaratıcıya karşı bir saygı olmaksızın, içtenlik olmaksızın başkaları için ibadet ederler. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ, gösteriş yaparlar. Şov amaçlı bir ibadet. Onun için Rabbimiz böyle namaz kılanların namazlarına Rabbimiz yazıklar olsun o namaz kılanlara diye Maun suresinde o şekilde ifade etmiş olmaktadır. Rabbim bizi onlardan eylemesin dostlar.
Evet, namaz bize ne yapar? Bizi hangi konularda namaz bize katkıda bulunur diye bir soru sorarsanız, bunun cevabı da ayet-i kerime kırk beş Ankebut suresinde geçiyor. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitap. Kitaptan sana vahyedileni onlara oku. Ve akimis salat. Habibim namazını da kıl. İnnas salate, çünkü namaz tenha anil fahşai vel munker. İnsanı bütün hayasızlıklardan, bütün, bütün yanlışlardan alıkoyar. Demek ki namazın bir de böyle bir koruyucu özelliği var. Namaz arındırıyor demiştim daha önceki ayetleri aktarırken. Namaz bizi günahlardan arındırdığı gibi aynı zamanda bizi samimi ve içten bir şekilde Allah'ın divanına günde beş defa durunca, sabahı kıldın, öğleyi kılmaya niyetlendin, öğleyi kıldın ikindi, zaten insan arasında yaramazlık yapmayı düşünemez ki, hırsızlığı düşünemez ki, onu bunun, onun bunun malını talan etmeyi düşünemez ki, kalp kırmayı düşünemez ki, kul hakkına taalluk eden konularda bir yanlışa düşmek istemez ki, ailesine, çevresine karşı acaba bunlara nasıl bir tuzak kurabilirim gibi bir şey düşünemez ki. Kendi içinde barışık, çevresiyle barışık bir insan olur namaz kılan. Zaten hayyâl salah, hayyâlel felah derken, haydi namaza, haydi kurtuluşa derken, bundan başkasına insan kıldığı ibadetin arkasından dönemez ki. Onun için namazda ne diyor Rabbimiz? Çünkü namaz insanı bütün fuhşiyattan, menhiyattan, yasak olan şeylerden alıkor. Namazın bir de böyle bir bizim dünyamızda bir kazanımı, bize dönen bir kârı olduğu ayette ifade ediliyor. Bir başka örneğe bakalım dostlar. Bakınız, namaz kılmamak, kulluk etmemek, bizi inanmayanlardan ayıran bir fark olarak namazı Efendimiz Aleyhisselam ifade etmiştir hadislerinde. Kul ile küfür arasında namazı bırakmak, terk etmek vardır. Kılmak, mümin olma tarafı, kılmamak ise bizi küfür tarafına doğru yöneltmeye başlamış bir ibadet, bir hal meydana getirir. Bakınız Rabbimiz ayet-i kerimede ne buyuruyor? Münibine ileyh, ona yönelin. Vettekuhu, ondan korkun. Ve akimus salah, namazlarınızı kılın. Ve la tekunu minel müşrikin, müşriklerden olmayın. Çünkü müşrikler namaz kılmaz. Allah ortak koşanlar namaz kılmaz. Sen de müminsen, iman ettiğini iddia ediyorsan, öyleyse bu ibadeti yapacaksın. Davranışlarınla başkasına benzemeyeceksin. Elbette ki insan iman etmiş olunca eylemleri, namazı, zekatı, haccı, orucu olmasa da mümin olarak kalabilir. Ancak ne kadar kalacak ki? Çünkü iman çıplaktır. Takva onun elbisesidir. Onun için biz takvalaşmak zorundayız. Kulluğumuzda derinleşmek zorundayız. Rabbimize dönmek zorundayız. Onun huzurunda divana durmak, secdeye kapanmak zorundayız. Evet.
Bu ayeti kerimeyi de böylece aktardım. Rum suresi ayet otuz bir'di dostlar. Rabbimiz hiçbirimizi böyle bir sonuçla sonuçlandırmasın ama cennetliklerle cehennemlikler konuşturulur Kur'an-ı Kerim'de. Bizi cennetine girenlerden eylesin ama cennete girenler cehennemliklere soruyorlar. Cennetten sesleniyorlar. Men selekokum fi sakar. Siz o cehenneme niye düştünüz deyince çok manidar. Cehennemliklerin ilk ifadesi. Galu lem nekü minel musallin. Biz dünyadayken namazını kılanlardan değildik. Miskini doyurmazdık. Batıla dalanlarla darardık. Kıyamet gününü yalanlardık. Bize yakin geliverdi. Dikkat ediyor musunuz? Ölüm bize geliverdi. Az önce ne dedik? Ölünceye kadar Rabbına kulluk et diyor ayeti kerimede. Nahil suresi doksan dokuz. Bu ayette ise yani Müddessir suresinin kırk ikinci ayetinden kırk yediye kadar anlatılan yerde dostlar, ölüm kendilerine gelinceye kadar kulluktan geri kalmamaları istenen insanların mahşerdeki hali anlatılıyor ve onların dünyadayken onların haline dair tasvire baktığınız zaman ne diyorlar cehennemdeki insanlar? Biz namaz kılanlardan değildik. Onun için böyle kötü bir sonuçla sonuçlanmamak için, böyle elin bir akıbetle düçar, elin bir akıbetle hayatımızı, ahiret dünyasını berbat etmemek için Allah'a kulluktan asla ödün vermemeli. Kendimizi, çocuklarımızı, çevremizi Allah'a kulluğa alıştırmalıyız. Rabbimiz Peygamberimize ve'mur ehleke bis salati vastabir aleyha, ailene namazı emret, bu konuda da diren, dayan, dayanıklı ol diye buyurmuş. Biz de bu anlamda hem kendimize hem çevremize, yakınlarımızdan başlayarak bu ibadeti telkin etmeli. Bu ibadete yönelmeleri için kardeşlerimize, dostlarımıza, insanlarımıza bunu sürekli hatırlatmamız lazım gelir. Ne mutlu bu ibadeti yapanlara, ne mutlu bu ibadetle dünyasını da ahiretini de mamur edenlere. Burada programımız sona erdi kardeşler. Yeniden bir başka programda birlikte olmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, Kur'an'la kalın efendim.